Manisa Ticaret Borsası tarafından Manisa Çekirdeksiz Sultani Üzüm'de iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonunun açılışı ve geleneksel ilk kuru üzüm alım töreni gerçekleştirildi. Her yıl olduğu gibi ilk kuru üzüm açık artırma usulü sembolik olarak rekor bir fiyat olan beş bin yüz liradan Türkiye Büyük Millet Meclisi yirmi ikinci dönem Başkanı Bülent Arınç aracılığıyla Manisa Ticaret Borsası tarafından alındı.
Manisa'mızda yaklaşık sekiz yüz yetmiş bir dekar alanda kırk bin aile geçimini bağcılıktan sağlamaktadır. Çekirdeksiz kurutmalık üzümün yüzde doksan ikisi, sofralık üzümün yaklaşık yüzde yirmisi Manisa'mızda üretilmektedir. Çekirdeksiz kuru üzüm ihracatı ile ülkemize kıymetli çiftçilerimiz beş yüz milyon dolar gelir kazandırmaktadır. Manisa'da toprağın bereketi, katma değerli ürün üretmeyi hedefleyen çiftçilerimizin çalışkanlığı ile birleşince Aralık ayı sonuna kadar ilimizde üzüm hasadı yapılabilir olmuştur. İlimizde yapılan örtü altı üzüm yetiştiriciliği sayesinde iklim şartlarından bağımsız olarak yüksek kalitede üzüm yetiştirilebilmekte, bu da ulusal ve uluslararası pazarlarda rekabet gücümüzü artırmaktadır.
Kuru üzümümüz bu sene çok kaliteli. Dekoltesi de iyi, fiyatlar da çok iyi olacak. Sadece bu üç konuyu söyleyerek bu bahsi kapatmakta fayda var. Bu sene hepiniz mutlu olacaksınız. İnşallah seneye de bu şekilde kuru hem kalite bakımından, dünya piyasaları bakımından, hem üreticimizin kazancı bakımından çok daha iyi olsun. Bunu temenni ederim. Tabii bu Manisa'mızın en büyük bereketidir. Allah bu toprakları lütfetmiş. Bazı topraklarda da başka ürünler daha kaliteli olabiliyor. Ama çekirdeksiz sultani üzüm menşei de memleketi de burasıdır. Çok şükür özellikle yerine göre Alaşehir, Sarıgöl, Salihli, yerine göre bizim bölgemiz olmak üzere kuru üzümde, üzüm istihsalinde, yaş üzümde çok iyi bir noktadayız.
Elbette daha büyük hedeflerimiz var. Hem borsamız, hem birliklerimiz, hem çiftçimiz, hem tüccarlarımızın, hem de biz siyasetçilerin daha fazla gelir getirici politikalara yönelmemiz gerekiyor. Burada ilk önceliğimiz elbette üretim yapan, alın terini toprağa akıtan çiftçimiz. Çiftçimiz kazanırsa bu bir zincir olarak her kesime yansır. Kaliteden ödün vermeden, ürünlerimizi heba etmeden piyasa şartlarında satışının sağlanması için elimizden geleni yapacağız.
Sultani Üzüm üreticisinin de, kuru üzüm üreticisinin de en büyük problemlerinden bir tanesi hiç şüphe yok ki iklim krizi olacak. Bunu artık her geçen gün yaşayarak öğrenmeye başladık. Sizin de belirttiğiniz gibi en önemli sorunlardan bir tanesi kuraklık, su, suyun kullanımı, suyun yönetimi önümüzdeki süreçte en büyük, en fazla düşünmemiz gereken sorunlardan bir tanesi haline gelecek. Yapılan simülasyonlarda, hesaplamalarda önümüzdeki otuz yıl içerisinde bölgemizdeki üzüm üretiminde yüzde otuzlara yakın kayıpların yaşanacağı öngörülmekteydi. Şimdi hasat başladı. Üreticilerimizle bir aradayız. Biraz evvel başkanımızın da belirttiği gibi rekoltede ciddi bir eksilme olacağını görmekteyiz. Sergiler arzu edildiği gibi dolmuyor. Bunlar emareler, bunlar hakkında kafa yormamız gerekli. Kuraklık büyük bir sorun.
Manisa Sultaniye çekirdeksiz üzümünün üretiminden pazarlanmasına kadar tüm aşamalarında ürün bazında uzmanlaşma sağlamış tek yer Manisa'dır. Ayrıca bir sembol olmanın yanı sıra tarıma dayalı en önemli milli gelir kaynaklarımızın arasında yer alıyor. Üretimin iç ticareti ve ihracat verilerine baktığımız zaman sektöre kayıt ve raporlama sistemlerine göre iki bin yirmi üç yirmi dört sezonu otuz bir Ağustos'ta gününü tamamlayacak, bir Eylül'den itibaren de yeni sezona geçmiş olacağız. Temmuz sonu müstahsilden alım tescil verilerine göre Manisa ve ilçelerimiz dahil olmak üzere kayıtlara giren çekirdeksiz kuru üzüm miktarı yüz seksen yedi bin üç yüz dört tondur. on yedi Ağustos tarihli son ihracat raporuna göre de gerçekleştirilen iki yüz üç bin dört yüz yedi ton ihracatla ülkemize dört yüz yetmiş sekiz milyon dolar kazandırılmıştır.
Bu, olma, çok mu oldu? Dur başkanıma vereyim ondan sonra. Tamam. Ha? Bak, teşekkür ediyor Sayın Başkanım. Daha devam mı?
Sayın Valimizden
Fotoğrafa mı? Evet, ben sana veriyorum.
Sayın Valimizden beş yüz lira.
altı yüz elli lira diyelim.
Vekilimizden altı yüz elli lira. Diğer vekilimizden
Orada yedi yüz lira dedim yani.
yedi yüz lira.
En güzel fiyatı veriyor benim aracılığımla beş bin. Evet. beş bin.
Yüzünü başkan veriyor. Yüzünü başkan veriyor.
Efendim yüz lira daha Sadık Bey koydu. beş bin yüz lira. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederiz.